Evet arkadaşlar, Ayaküstü Muhabbet programının üçüncü bölümüyle sizi selamlıyorum. Şu an görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum ama kontrol ederiz sonra. Şu an e, Özbekistan Taşkent'te, yani Özbek-, Özbekistan'ın başkentinde Müstakillik yani Bağımsızlık Meydanı'ndayım. Şimdi Bağımsızlık Meydanı'nın orada hem Özbekistan hakkında hem de buradaki şeyler hakkında görüşeceğiz, konuşacağız. Şimdi şuraya doğru gelelim mi? Yani ilk gözlemlerim buraya çok fazla Güney Kore'den şeylerin gelmesi. Yabancıların geldiği gibi. Evet, şöyle bir bakalım bir. Evet, konuşuyorlar. Şimdi geldik. Burada bir simgesi var. Evet, şuradaki bu muhtemelen özgürlük şeyiyle, tam detaylı bakmadım ama bağımsızlığın işte sönmeyeceği ile alakalı bir şeydir. Bakmak lazım. Ee, burada sen boğayım kalbimizdesin cigarım. Bu tam arabanın arkasına yazmalık bir şey. Şimdi bir şöyle çekelim, gösterelim. Görülüyordur inşallah. Evet. Şimdi şöyle iki sene önce gelmiştim. Hatta iki, iki buçuk sene önce gelmiştim. Yaklaşık. Ee, yani Özbekistan gelmeye, gelinmesi gereken bir yer olduğu gibi şuurla gezilmesi gereken bir yer kanaatindeyim. Yani öyle olması gerekiyor. Bu arada tekim. Hüseyin'im yok. Yanımda gezecek, fotoğrafımı çekecek kimse yok. Bunun şeyindeyim. Burada da muhtemelen e, hayatını kaybetmiş önemli insanların şeyi var. Çünkü onları okudum, baktım. Yani ben daha önce geldiğimde Özbekistan'a benim burası güzergahımda değildi. O yüzden biraz e, e, rastgelelik içerisinde gezdim burayı. Öyle yani Özbekistan sadece bir e, estetik fetişizmiyle gezilecek. Yani ne güzel yapılar var. İşte Türkistan coğrafyası, işte uf ecdat yapmış, oralar ata toprağı gibi böyle şey, şeylerin dışında e, bir şuurla gezilmesi gereken bir yer. Bugününe, işte geçmişine, şimdisine, geleceğine. Ee, evet. Özbekçe bu arada konuşabiliyorum ama ay, ay, anlayabiliyorum ama konuşamıyorum. Öyle bir yer. Evet, şimdi bu arada Evet, oradan gitmeyelim. Şuradan gidelim. Bu arada ee, bir kürenin olduğu tam bakmam lazım ama oraya giriş yasak. O yüzden polislerin de, gerçi selam verdik, polisler Türk olduğumu öğrenince hemen böyle bir şey yapıyorlar. Buradaki insanların şeyi çok iletişime, e, Türklerle iletişime meyli çok. E, o anlamda e, mutluyum da açıkçası. Şöyle çevreyi tekrar göstereyim. Hülasa, hülasa değil. Yani buraya gelenler açıkçası gelince şey diye geliyorlar. Ya burası ata toprağı, o yapılar filan böyle. Biraz turistik, biraz estetik fetişizmiyle geliyorlar insanlar. Ha yani hani burada biz çok iyi geziyoruz ya da şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız. Öyle ahkam kesmeye gerek yok. Fakat biraz şuurla e, gezmek lazım. Genel olarak benim e, takip ettiğim insanlardan ya buranın e, şuur kısmından ziyade şu an o park kısmın dışına çıktım bu arada. O caddede, büyük caddede yürüyorum. Buradan e, turlayacağım. Ya ondan ziyade biraz işte tarihi e, anlatı içerisinde, tarihte bırakılan anlatı içerisinde anlatıyorlar. Ben biraz bunu fark ettim. Çok az e, örnek var. Yani bu Türkistan coğrafyasının şeyine dair. Burada bakmak lazım. Yani şu an ne oluyor, nasıl yönetiliyor, insanlar ne durumda gibi. Ee, böyle yani. Bunun dışında ben bugün, yani bu üç dört gündür yaşadığım, Özbekistan'da yaşadığım birkaç anekdotu aktarmak istiyorum. Biraz ayaküstü muhabbette tekim. Konuşacak kimsem de yok. Konuştuğum insanlardan bir şeyler aktaralım biz de. Şimdi şöyle, e, ben iki sene önce geldiğimde bir düğünde Sultan abiyle tanışmıştım. Bir abiyle işte dört beş saat masada oturduk. Bana ma Türkçe bir şekilde e, Maturidi'den bahsediyor falan böyle derken çok ilgimi çekti. Sonra dedi ki sen de Andican'ı görmedin mi? Yani Andican'ı görmen lazım Fergana'ya geldiysen. Neyse, bir Ramazan hocamız var. O da dedi ki, dedi Sultan iyidir, git dedi. Velhasıl kelam o ertesi gün bir gün boyunca yedirdi, içirdi, gezdirdi. Ee, sağ olsun beni de sonra ertesi gün gönderdi. Derken biz işte cami dört beş farklı cami görmüştük. dört beş e, dört vakti en az kılmıştık şeyde, e, bu camilerde. Ondan sonra bizim ilişkimiz böyle camiler üzerinden devam etti. İki sene boyunca birbirimize camiler atıyoruz. Ben işte farklı gittiğim İstanbul olsun, İstanbul dışında olsun, ülke dışında olsun camileri atıyordum. O da bana Taşkent'te, orada burada yapılan yeni camiler, eski camileri atıyordu. Derken ben bir vesile, önceki bölümlerde gördüğünüz gibi işte Kazakistan, Kırgızistan derken dedim Özbekistan'a gideyim. Kolay değil çünkü gelmek buralara.
Daha sonrasında ben de e, konuştum. Sağ olsun beni havalimanından aldı, yedirdi, içirdi. E, baktı, evinde ağırladı. E, yani Allah razı olsun. Bu birinci böyle çok, yani buranın iki sene önce de farkındaydım. Bu sene daha çok idrakine vardım. Yani hamiyetperverliği çok yüksek Özbek Türklerinin. E, hatta bununla alakalı şimdi Doğu Türkistan e, İslam Cumhuriyeti'nin e, ilk Cumhurbaşkanı var. Alihan Töre. Onun kabrinin oradayken onun kabri var. Kabrinin arkasında da bir büyük zat var. Zeynel Abidin Türbesi var. E, o da on altıncı asırda yaşamış bir alim. Onun kabrinin orada, onun kabrinden önce e, şöyle bir şey oldu. Doğu Türkistan'da ben o Doğu Türkistan e, Cumhurbaşkanı işte Alihan Töre'nin şeyinde okurken, e, otururken böyle fa, e, Fatiha Yasin okurken böyle şey geldi. Yanına yanıma böyle üç kişi geldi. Bir baba iki e, çocuğuyla. Orada Özbekçe konuşuyorlar ya, işte bu kimdir, işte kitap yazıyor, işte ediptir, işte edebiyatçıdır, böyle önemlidir. Şey dedi orada, hoşuma gitti. Alim zattır, yani alim zattır, e, yaşlı bir adamdır dedi böyle. Hoşuma gitti, oradan ben o frekansı aldım. E, sonra içeriye girince sıradan okumaya başladılar işte. Asr suresinden çocuklar da e, İhlas suresini okudular. Filan çok hoşuma gitti. Sonra hemen dedim muhabbete nerede girmeliyim, böyle gülümsüyorum filan. Derken muhabbete girdim. Sonra adamla İstanbul'dan yeni gelmişler. Adam Taşkent'te okuyor, işte Kore dili e, tercümanlığı yapıyor. Orada okumuş filan. Yani şey çok hoşuma gitti, davranışı olsun filan. Dedi işte sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Çocuklar da bana böyle sor, soru sorduruyor babasına. İşte benle iletişim kurmak için işte aş yemiş mi filan diye böyle. Adama dedim ben bundan sonra işte buraya geleceğim, Müstakillik Meydanı'na. Sonra dedi ki abi dedi ben dedi bırakayım seni. Allah razı olsun bıraktı. Yani hani adamla tanışalı beş dakika oldu. İşte ben bana dedi nereden geliyorsun, ne yapıyorsun, burada kalacak yerim var mı? Yani hep anlattım dedim böyle böyle var işte. Adam beni Allah razı olsun buraya kadar bıraktı. Ee, Allah cennetini alsın. Yani bu çok şey yani hamiyetperverlik bu konuda çok yaygın burada. Hatta bu müstak- müstakillik meydanında belli bir yasak var şeyine, daha önce bahsettiğim gibi. Orada böyle ben selam veriyorum polislere. Selamünaleyküm diyorum işte. Ona aleyküm selam diyorlar hemen. Burada bu arada selamünaleyküm kelimesi bence e, çok önemli bir şey bu. E, yani yaygınlaşmış kültürel bir e, sembol yani. Bizde hani bunun üzerinden bayağı geçilmiş. Burada mesela en seküleri bile selamun aleyküm der yani. Ama bizde maalesef öyle şey yok. Burada o hoşuma gidiyor.
Adama selam verdim. İşte dedim ben İstanbul'dan geldim. Türkiye, ooo işte kardeş, özümüz bir, biz kardeşiz filan diye böyle hemen e, hemen böyle bir reaksiyon gösteriyor. Kendi dile, bile iste ben hani kasıtlı olarak böyle hani bazen öyle işte biz deriz ya demeden o kendisi telaffuz etti. Sonra aşağı indim. Hepsi aynı. Yani üç tane polisle selam verdim. İşte rastgele. Üçü de benzer cümleleri kurdu. Yani samimi bir şekilde geldi bana. Burada öyle de bir e, köprü bağı var. E, bu önemli diye düşünüyorum. Onun dışında biraz daha işin e, diğer boyutlarından bahsetmek lazım. Şimdi Taşkent'i ben, yani Özbekistan'ın gene, e, öz, e, genelinde, Taşkent'i özelinde ben biraz Türkiye'ye benzetiyorum. İşte iki bin iki sonrası e, AK Parti dönemiyle buradaki işte Karimov'dan sonraki dönemi, dönemi Şevket Mirziyoyev dönemini birbirine benzetiyorum. Yani bir takım serbestlikler getiril-, getiriliyor ama bir yandan da e, modern paradigmaya, işte kapitalizme biraz e, uygun entegras-, entegrasyon e, gösteriliyor. Yani hani işte dün bir A V M gezdim, Taşkent Small. Yani oradaki insanlar bizim iki bin iki, iki bin sekiz iki bin dokuzda biz A V M'yi çok şaşalı bir şey zannederdik. Şimdi yani sadece elitlerin gitti filan böyle. Biz gidince o filan derdik böyle. Tam şu an orada dün onu sezdim. Buradaki insanlarda da onu sezdim. Ve A V M çok e, önceden yapılmamış yani bir beş senesi filan var. Sonra siteleri gördüm. E, buradaki siteleri. Onları sorduğum zaman Sultan abi kaç senesinde yapıldı, ne kadar da yapıldı derken o da dedi ki ya dedi işte buraya beş sene falan olmuştur. Ya bizdeki o dönüşümü burada e, görüyorum. Yani o bir yandan serbesti kazanırken öte yandan neyi veriyoruz? Ee, yani Türkiye'de buna vesile oluyor. Burada biraz üstüne düşünmemiz gereken konular var. Bakalım yani şimdilik öyle bahsedeceğim çok bir şey kaldı mı? Bundan sonra varacağım rotalar Buhara, Semerkant. Orada da e, çekerim. Orada da detaylı konuşuruz. Ama şimdilik bu kadar. Buna iktifa edelim. Yani ayaküstü muhabbetin üçüncü bölüm olması lazım. Sonuna geldik. Şöyle bir alalım. Güneş tepede. Ee, şurada sembol var. Şu küreden bahsediyorum. Görülüyor mu? Ee, kuşun altındaki küre. Oraya girmek yasak. Sebebini bilmiyorum. Öyle yani. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Ben şimdi telefonu şarj edecek bir yer arayacağım. Ee, hürmetler. Allah'a emanet.